Bazen kahramanlık kaderin değildir. Özellikle karanlık seni çağırıyorsa. Üçüncü sırada Red Hood. Bir zamanlar Robin'di. Batman'in çırağı. Joker tarafından öldürüldü, sonra Lazarus Pit'ten geri döndü. Ama artık kurallara değil, kurşunlara inanıyordu. Suçla savaşmayı bırakmadı ama adalet anlayışı değişti. Red Hood, kötüleri affetmez, öldürür. İkinci sırada Magneto. Soykırımdan kurtulan bir çocuk olarak başladı. Ama dünyaya karşı öfkesi asla dinmedi. Mutantlar için bir gelecek istiyordu ama onu savaşla kurmaya çalıştı. Kahraman olabilirken korkulan bir lider oldu. Magneto'nun düşmanı insanlar değil, sistemin kendisiydi. İlk sırada Superior Iron Man, Tony Stark. Ama bu sefer vicdanını kaybetmiş versiyonu. Sonsuz zekasını bencilliğe çevirdi. İnsanlara sattığı erdem sadece kar için bir maskeydi. Savaşsız kazandı çünkü kontrolün gücünü çözmüştü. Ve bu kez durduracak kimse yoktu. Bazen kahramanlar doğmaz, kırılır. Peki sence bu listeye kim eklenmeli?